Öncelikle tüm Bursalı hemşehrilerimin bayramını tebrik ediyorum. İnşallah sıhhat, afiyet içerisinde nice bayramlara diliyorum. Hakikaten son iki yıldan beri bu pandemiden sonra ciddi bir süreç yaşadık. Bu süreçten sonra normalleşebilme bizleri çok mutlu ediyor. İnşallah bundan sonraki süreçle iktidar partisi olarak da vatandaşımızın yanında, onların hizmetkarı olarak, onların talepleriyle beraber elimizden gelen gayreti göstermeye çalışacağız. İnşallah tüm Bursalı hemşehrilerimize hayırlı bayramlar diliyorum.
Herkesin bayramını kutluyorum. Bursa'da bir tarafta yağışlarla birlikte e, hareketli bir bayram yaşıyoruz. Ben e, huzurumuzun, birliğimizin, beraberliğimizin inşallah cevabını Allah'tan diliyorum. Bütün Bursalılara da en derin saygılarımı sunuyorum.
Tabii bayramlar bizi birbirimize yakınlaştıran, özellikle Kurban Bayramı e, çok önemli buluşma vesileleri. Bugün de teşkilatlarımızla bir araya geldik, bayramlaştık. E, Bizim bir klasiğimiz e, bu anlamda işte geçtiğimiz iki yıl içerisinde biliyorsunuz ağır bir pandeminin, küresel bir salgının etkileri içerisinde e, bir araya gelememiştik. Bu coşkuyla bir araya geldik, özlemle bir araya geldik. Biz her zaman milletimizin yanında olan bir siyasi hareket mensuplarıyız. Öyle siyasetle olan ilgimizi sandıklarda oy mesabesinde kurgulamış olan bir siyasi hareketin mensupları değiliz. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ın adamlarıyız. Milletin duasına talip olan ve siyasete, siyaseti de millete hizmet etmek olan, milletin değerlerine hizmet etmek olarak algılayan bir siyasi hareketin mensupları olarak yola çıktık. Ee, yasama faaliyetlerimiz biter bitmez soluğu Bursa'da aldık, sahada aldık. Nilüfer'de, Üçevler'de, Gölyazı'da, Yenişehir'de bayram öncesinde çok güzel programlar yaptık. Her eve girmeye gayret ettik. Ee, tarımda çalışan işçilerimizle, çiftçilerimizle bir araya geldik. Gerçekten zor günler geçiriyoruz ama Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'nin de çok önemli bir mücadelesi var. Devlet, ellet, milele büyük bir mücadele veriyoruz. Bu anlamda gerçekten e, bu salgın afet koşullarında iyi ki Recep Tayyip Erdoğan var, iyi ki AK Parti var, iyi ki e, kutlu davamızın bu mücadelesi var diyorum. Çünkü e, gerçekten bütün dünyanın dünyayı etkileyen pandemi, üretim ve tedarik zincirlerindeki aksamalar, enerji fiyatlarındaki korkunç artışlar e, bütün ülkelerin belini büküyor. Bakın altmış milyar dolar enerji ithalatımız yüz yirmi milyar dolara çıkmış. Ama biz işçimizin yanındayız, memurumuzun yanındayız, esnafımızın yanındayız, çiftçimizin yanındayız, halkımızın yanındayız vesselam.
İyi bayramlar.
Bayramımız mübarek olsun.
Hayırlı günler diyorum, iyi bayramlar diyorum herkese. Ee, şu anda AK Parti bayramlaşmasındayız Bursa'mızda.
E, ben e, bu vesileyle e, hac vazifesini yerine getiren tüm hacılarımızın hacı, hacılığını tebrik etmek istiyorum öncelikli olarak. Çünkü iki yıldır e, Kabe'ye, kutsal topraklara gidilemiyordu. Beraberinde tabii bu bayramın tüm İslam alemine, şehrimize, milletimize, tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını, hayırlar getirmesini temennisinde bulunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ailesi olarak her bayram olduğu gibi bu bayram da yoğun bir coşkuyla kutladık. Bu bayram aynı zamanda iki yıl aradan sonra hacılarımızın e, Kabe ile buluştuğu bir e, yıl oldu. Biz onun için e, bu vesileyle tüm hacılarımızın hacılıklarının Rabbimden kabulünü niyaz ediyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Bayramımız mübarek olsun.